Merhum Kerkük'te reis ulema olarak barbakla gösterilen, saygıyla anılan, her zaman eli öpülen din camiası içinde, ulûm-i diniye içinde en zirvede gelen şüphesiz ki büyük üstadımız Şeyh Abdülmecid Kutup Hazretleriydi. Üç dört sene ben teşrif ettim bu zat-ı alinin hizmetinde. Çok şeyler öğrendim, çok şeyler gördüm. Ee, ulûm-i diniyesinden ihtiraf ettim. Hayatımın daha başka senelerinde bilmediğim, öğrenmediğim şeyleri bu büyük zattan öğrendim. Molla Abdülmecid Kutup, üçlü adı Abdülmecid İbn Hac Merdan İbn Molla Muhammed Efendi Kutup. Ama Abdülmecid Kutup soyadıyla tanınırdı. bin dokuz yüz altı senesinde Kerkük'te dünyaya geldi. Babası ve dedesi bir din alimi olarak önceden e, onlardan ulûm-i diniyeyi öğrendi. Ondan sonra e, Kerkük'te o zaman e, Şeyh Salim, Süleyman Salim Kerküklü'den ve e, Molla Nasih'ten e, dini ulûmu öğrendi. Türkçe, Farsça, Arapçanı en mükemmel bir şekilde bilirdi. Mütebahhir idi. Hele bir Osmanlı pervarıydı. Zaten bin dokuz yüz dokuz senesinde dünyaya gelmiş olursa, yani e, ömrünün erken senelerini e, Osmanlı Devleti kölgesinde geçirdi. Ondan sonra da hatta vefatına kadar eşitmedim ben bir gün ağzından çıksın desin Osmanlı Devleti. Her yerde Devle-i Aliye-i Osmaniye. Salatini Ali Osman'dan da bahsetseydi her sultanın e, isminden sonra diyardı rahmetullahi aleyh. Çok Osmanlı perver bir büyük zatıydı. bin dokuz yüz yirmi sekiz senesinde İmam ve Hatibliğe e, tayin edildi. Muhtelif camilerde tabii. E, Halil Ağa Camii'nde, Avcılar Mahallesi'nde, Şeyh Nuri Camii'nde, ondan sonra adı oldu Molla İlyas Camii. Ondan sonra da Ulûm-i Diniye Medresesi'nin müdiri oldu. E, muhtelif e, ulemalar el altından çıktı. E, fıkıhta bir behriydi.
Ulûm-i Kur'an'da bir behr idi. Hitabada bir behr idi. Yani her aslında bu büyük zatın konuşsam hele hakkını ifa etmem. bin dokuz yüz elli dokuzda yani bin dokuz yüz elli sekiz on dört Temmuz'da e, kraliyet düşeninden sonra Irak'ta Cumhuriyet ilan oldu ki on dört Temmuz bin dokuz yüz elli sekizde. Bilirsiniz o dönemden sonra özellikle Türkmenlerin aleyhine neler oldu. bin dokuz yüz elli dokuzda e, memleketimizin başta gelen e, şahsiyetleriyle beraber tutuldu. E, özel bir askeri uçakla Bağdat'a gönderdiler. İ'tikala, mu'tekala özünü. E, Molla Abdülmecid idi, şehidimiz Ata Xeyrullah idi, kardeş şehidimiz İhsan Xeyrullah ve büyük ustadımız Ata Terzibaşı. Rakam bir sicini var, böyle meşhur bir hapishaneydi Bağdat'ta, orada kaldı. Ondan sonra oradan getirdiler sarayda, Kerkük Sarayı'nda e, hapsettiler bu e, başta gelen insanlarımızı, liderlerimizi. İçinde de Abdülmecid Kutup Efendi var idi. Ben ağzından da işitmişim tabii o rivayeti. Hem de büyük üstadımız Ata Terzibaşı biri Kerkük Sarayı'nda zindan içindeydik, infiradi sicindeydim. Yanımda da Molla Abdülmecid var idi. O bir tarafta da e, sanatkarımız Abdülkerim Külemen. Değerli kardeşimiz Çetin'in babası Çetin Külemen. O da hem büyük e, sanatçıydı hem de mücadeleciydi. Bir bayram sebbahiydi, bayram tekbirlerin eşidirdik. Biz de hapishanadayıq. Derim Molla Mecid şeye Abdülkerim Külemen'e dedi. Abdülkerim bugün bayram sebbahide ne düşür ya bugün? Dir Abdülkerim e, Külemen, Üstad Ata e, Terzibaşı'dır. Dir elini koydu kulağına böyle bir sazlama Hicaz makamından hazin bir şekilde bu koyratı okudu. Bugün bayram diyenler, aldan yeşil girerler. Alem kefte safada mene yetim diyenler. Neyse o bir hatırı oldu o zaman, hem de bunun e, bu zatların hayatında bir yani mafhara bir noktaydı. Memleketimizin uğruna bunlar hapsoldular, zindana girdiler, işkence gördüler. Ondan sonra devam etti. Ee, uzun müddet Kerkük'te reis ulema olarak hayatını, dini hayatını sürdürdü Molla Abdülmecid. Ta e, sonunda Numan Camii'nde, Kerkük'ün Büyük Pazarındaki hal hazırda olan Numan Camii'nin orada İmam Hatibiydi. Hem de Ramazan ayları Nakışlı Minare Camii'nde hutbe verirdi ikindiler vakti. İkindi namazından sonra ta mağribe kadar hutbe verirdi. Ama ne hutbe? Adam hayran olurdu bu adamın sesini duysun, sözünü eşitsin, yüzüne baksın. Bir nurani yüzü var idi. Hem de bir konuşma tarzı var idi. İndiye kadar ben nanca yani hatip eşidirəm, Muhadır eşidirəm, molla eşidirəm. Yani ister memlekette olsun, ister yazıda olsun. Hiç indiye kadar bu adamın o sesinin tonu kimin? Yani adam hayran olurdu bunun adamın xutbasını eşitsin. Zaten de özü hem iyi edib idi, şair idi, hem de iyi hattat idi. Yani hatta camiate e, türbe daşı kazardı. Güzel bir hatı var idi. Her zaman da baş üstünde bir e, ayet-i kerime vardı, hat var idi. Festakim kema umirt. Çok ona meraklıydı. Bir gün e, Elifba dergisinin baş yazarı, yani bilirdi o şeyde mütebahhirem yani diyağın e, oğlu olmaz. Yani Arapçada, ulumi Kur'an'da bana bir sual sordu, dedi. E, Kur'an çeşitli yerlerinde var, suralarında. اَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ. Çok yerde var, Muhammed'de var, Fatır'da var, Al İmran'da var, o başka suralarda var. Ne için sordu bana, dedi, ne için? Kâne fi'il mazi nakıstı, akibe muennâttı. Cenab-ı Allah yani o siyak olsaydı gerek diyeydi kânet akibe, çünkü akibe muennât. Sordum, sual ettim, kimse bilmedi. Ta bir gün Kurban Bayramıydı, bayramın ikinci günüydü. Daner Peygamber İmam ve Hatibi Allah rahmet eylesin, Molla Ali Salih ile beraber gittik. Molla Efendi'nin huzuruna bayramlaşak. İşte elini aldım, öptüm. Oturdum, oturmam dedim. Molla ammi, o evelem yesiru fil ardı feyanduru keyfe kâne akibetul. Ne için Cenab-ı Allah demir kânet akibe muannet olduğuna? Hemen hele ağzımdadı dedi, yok. O akibe ta te'nih dagi ta'il mübalağadır. Necə mesela Arapçada var bir tane çok alim olsa diyorlar el-allame. Çok fahim olsa diyorlar el-fehhame, el-bahhâfe vesaire dedi. O ta te'nih dagi akibedeki o ta'il mübalağadır. Allah rahmet eylesin. Ahmet Hasan Bakır zamanında, geçmiş Irak Reis Cumhuriyeti zamanında ikmal-i sinni kanuni etti. Yani emekliye ayrılmak ömrü tamamlandı. Ama has bir özel karar çıkarttı Ahmet Hasan Bakır. Dedi istisna olunu Şeyh Abdülmecid El-Kutub emekliye ayrılmaz. Ta hayatı boyunca Kerkük'te reis ulema kaldı. Kaldı da e, nihayet bin dokuz yüz seksen altıda Nisan ayının yirmi altısında irtihali dari baka etti. Allah gittiği yerden utantırmasın, türbesini nurdan doldursun. Büyük üstadımız, büyük alimimiz, medar iftiharımız Molla Abdülmecid Kutubu.
Kerkük'te sosyal hayatımızda e, büyük bir rol olan hoyratlarımız yanında, tabii meselelerimiz, atasözlerimiz yanında da halk hikayeleri ki biz e, burada yerel şivemizle diğer matal, tabii başka Anadolu'da diyorlar masal, halk hikayelerimiz çok yaygın idi önceden. Hatta hele o zamanki ne televizyon var idi, ne radyo var idi, ne internet var idi, ne sosyal medya var idi. Ee, çok yaygın idi. Her evde yatsı namazından sonra ya evde aile efradı toplanırdı, yoksa o sokakta olan evler bir eve toplanırdılar. İşte o evin büyüğü kadınlar galiba bu işi kalkardılar. Halk hikayelerinden okurdular. Ben e, yadıma geldi e, Kal'a Mahallesi'nde, Kerkük'ün Kal'a Mahallesi'nde, Zindan Mahallesi'nde Allah rahmet eylesin bir yaşlı bir kadınımız vardı. Hamdiye isimli, Hamdiye Sazlıyan isimli. Güzel böyle yüngül bir, üzü nurani bir arvad idi. Allah affetsin. O bizim için matal okurdu, halk hikayesini bilmezdik işte böyle bakardık sanki bir televizyon ekranına baksın, insanı, eşidicini böyle cezbederdi. E, hakikat ustası gerek olsun, e, diliyle, üzüyle, üzünün taksim, e, takasimiyle gerek o hikayeyi e, güzel bir şekilde anladaydı. Eski hikayelere başlardan e, başlarken merhuma böyle başlardı. Deyərdi, hartan hurtan, yaxası karpuz qabığı, dügmələri turptan. Getdim baxdım, bazarda bir danquz satırlar. Boynunda rəşməsi yox. Danquzu aldım, mindim üstünə. Qırıq minaranı aldım çiynimə. Az getdim, öz getdim, dərə təppə düz getdim. Tutdular milçəyin birisini, çıxartdılar ölüsünü, dirisini. Üç təppənin üzərinə sərdirlər dərisini. Yalanı koydular çuvala, dayadılar duvara. Çuvaldan iki qız çıxdı və yaxud şu xoyratla başlardılar e, hikayelerimize. Aman zaman içinde, karbil saman içinde, deva berberlik eder eski hamam içinde. Ondan sonra hikayeler başlardı, matallar başlardı. İşte Keçel oğlan, yani Kel oğlan, Yedi kardeş, e, Zımır Anka, e, Kayış Baldır. İşte bu hikayelerle bizi e, dümük ederdiler. Vaktimiz geçerdi. Her bir zaman hikaye, hikayenin sonunda deyerdi, ben de gittim, mənə bir şey vermediler.
Bugünkü olaylara dayanan koyratımız Azerbaycan'dandı. Tabii kökler bir ol, olduğundan dolayı e, yani hatta Azerbaycan'la tam Kerkük lehçesi e, birebirdi. Aynı bizim şey var, bizim lehçe konuşurlar. Orada da Koyrata Beyati diyorlar. Bugünkü olaylara dayanan koyratımız, beyatimiz Azerbaycan'dandı. Rivayete göre iki arkadaş, bilirsiniz yani harda Türk unsuru var ise orada muharebe oldu. Orada dışlanı. O zaman da Azerbaycan'da Sovyetler zamanında e, aynı böyle iktisadi sıkıntısı var idi. E, orada iş imkanları az idi. Bu iki arkadaş karar verirler, Avrupa'ya geçtiler. Avrupa'nın bir ülkesine geçtiler. Yolda ahd-ı peyman ederler, söz verirler birbirlerine. Derler biz işte gedirik bu garip memlekete. Orada ben işledim, sen işlemedin, sen işledin, ben işlemedim, ben kazandım, sen kazanmadın. Gerek biz ikimiz de bir lokmanı, bir ekmeği ikiye bölelim. Bir müddet böyle geçti. İşte birisi işleri, birisi işlemiri. Yani işte bir memleket ahalisi olduklarından dolayı hem de kardeş olduklarından dolayı hani bizim e, bir atasözümüz var, meselemiz var diyor. Yoldaş tanı yola var, yolda bin bir bela var. Bunlar da aynı kardeşcasına o memlekette yaşırdılar. Nihayet arkadaşların birisi xəstələşir. İşte gariplikti. Ee, orada o bir arkadaşı işte bunun tedavisine kalkar, derman alır, doktora aparır, öteden, beriden her ne e, noksaniyatı var ise bu arkadaşı yapar özünü. Di adam arkadaşı, o hasta arkadaş öldü. Allah'ın rahmetine kavuşur. Bu arkadaş çok kahar çünkü yalnız kaldı. İşte bunlar iki bedende bir ruh gibi yaşırdılar. Böyle kardeşcasına yaşırdılar. İşte bu öldü, bu yalnız kaldı. Türbesinin başında bu beyatını, bu hoyratı dedi. Diri, bə kim ağlar, Təbrizim, bə kim ağlar? Sen öldü, mən ağladım, mən ölsəm bə kim ağlar? Tabi burada geçsek bu hoyratın tahliline önceden diri bə kim ağlar? Təbrizim bə kim ağlar? Azerbaycanlılar Bakü'ye derler Baki.
Təbriz də malumunuzdur, Güney Azerbaycan'ın meşhur bir memleketidir, bir şehridir. Bir Bakı ağlar, yani Bakı ağlar, memleketim, başkentim. Bakı ağlar, Təbrizim Bakı ağlar. Sen öldü, mən ağladım, mən ölsəm, bə kim ağlar? Allah rahmet etsin. Her ikisini de bu münasebetle de buradan soydaşlarımız Azerbaycanlılara kucak dolusu salamlar gönderir. Gül dersev der güzele, can versev ver güzele. Gül dersev der güzele, can versev ver güzele. On parmağı bir dagi, aldanma her güzele. On parmağı bir dagi, aldanma her güzele. Çağırdım ses tutuldu, düştüm nefes tutuldu. Çağırdım ses tutuldu, düştüm nefes tutuldu. Üzüvü melül gördüm, gevlimde yas tutuldu. Üzüvü melül gördüm, gevlimde yas tutuldu. Çağırdım neyçi neyçi, bin verdik bir deneyçi. Ne oğlan baba arar, ne kız yanar neneyçi. Ne oğlan baba arar, ne kız yanar neneyçi. Yar nece gözden itti, sordum dediler gitti. Yar nece gözden itti, sordum dediler gitti. Bir göz yumdum bir açtım, baktım ömür de bitti. Bir göz yumup bir açtım, baktım ömür de bitti. Bahar gitti, yaz kaldı, sona uçtu, kas kaldı. Haber sal o zalıma, çoxu gitti, az kaldı. Haber sal o zalıma, çoxu gitti, az kaldı. Bu zulüm devam etmez, bu zulüm, bu zulüm devam etmez, bu zulüm. O paradan dagilem her bazarda bu zulüm. O paradan dagilem her bazarda bu zulüm. Bugün ögün, siz dostu bugün ögün. Bugün ögün, siz dostu bugün ögün. Yarın düşman yer bizi almasak bugün ögün. Yarın düşman yer bizi almasak bugün ögün. Hoşça kalın.